Şimdi şöyle, vajinismus şüphesiyle gelen hastaları muayene ederken, değerlendirirken özellikle hekim arkadaşlarımdan isteğim hastaya e, normal jinekolojik muayene yapıyormuş gibi yaklaşmamaları. Çünkü vajinismus hastalığını yaşayan bir birey normal jinekolojik muayene olabilecek durumda olmayabilir. Bu şüpheyle gelen, yani cinsel birleşim yaşayamıyorum ve o anda kasılıyorum şikayetiyle gelen, vajinismus şüphesi duyan bir hasta. Hastanın kendi tanısını koymasını doğru bulmuyorum bu arada. Çünkü bazen hastalar geliyor, biliyorsun vajinismusum diyor. Vajinismus çıkmayabiliyor, altında başka bir problem olabiliyor. Onun için hani bu şüpheyle gelen hasta diye belirtiyorum. Muayene yapılırken öncelikle hastanın hekime güven duyacağı bir ortam oluşturulması gerekiyor. Hastanın kaygısı, endişesi yaşadığı duruma bağlı olarak zaten çok yüksek düzeylerde olabilir. Hekimin bunu biraz nötralize etmesi, biraz azaltması gerekiyor. Daha aceleci, daha din, böyle kaygılı ve birden bir anda aniden bir yaklaşım yapmaması gerekiyor. Hastaya dingin, rahat, huzurlu, kızgın olmayan bir yaklaşımla muayeneyi yapması gerekiyor. Yapacağı muayenenin bütün detaylarını, bütün ayrıntılarını hastaya net bir şekilde belirtmesi gerekiyor ki hastanın yaşadığı vajinismusa bağlı korkularına bilinmezlik korkusunun eklenmemesi için buna özen göstermesi gerekiyor hekim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz hocam.